Anne gökte bir ışık, anne parlak bir yıldız. Yoklukta bir düş, ayda bir yaldız. Anne tutunulan bir dal, dertlerin garip çizgisi, gözümdeki yaşların bir virane dizgisi. Anne güllerin bezemesi, gülden deste, sözümde tutuklu tarifsiz bir beste. Anne yanar yürek, can bitkin kafeste, hasret bağırda, anne içimde aheste. Anne ayağının altına cennet dizilmiş, yavruya da hasret ekilmiş. Anne gülgezlerin gene üzülmüş, hasretinden de dağlar çözülmüş. Anne kaç kere aç kaldın biz yiyelim diye. Kaç gününü sana zindan ettik. Anne uykuyu aldık mı gözlerinden? Kaç gece sardın sen bizi sabahın ışığına. Anne gene üzdüler mi seni, boynun bükük? Dur gökler ağlayacak bak her yer çökük. Anne ümidimde bahtım yırtık sökük. Halinde öyle bir naz var ki nazire dökük. Anne biliyorum saysan bitmez rahmetin, şefkatin. Gücüm yetmez sana, satsam dünyayı olmaz senin bedelin. Anne değişmem senin dünyaya, verseler elime. Anne hakkın ödenmez tek kelime.